Adama diyor ki
Akdeniz Ülkeleri Akademisi Vakfı'nda, Akademiya'da açılan Bodrum'un yüz yılı bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe Bodrum sergisi büyük beğeni topladı. Akademia, tarihi eski adliye binasında kültürel etkinliklerle kapılarını halka açtı. Binası restore edilen vakıftaki ilk sergi, Bodrum'un yüz yılının yer aldığı fotoğraf sergisi oldu. Erkan Koyunbaba, Ali Şengün ve Oğuz Hamza'nın arşiviyle oluşan serginin canlı müzik dinletisi eşliğinde yapılan açılışına Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Mehmet Tosun, İYİ Parti Bodrum İlçe Başkanı Nevzat Kamber ve M H P Bodrum İlçe Başkanı Tayyar Şafak'ın da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Sergiye arşivlerindeki fotoğraflarla katkı veren Erkan Koyunbaba ve Ali Şengün, böyle bir proje içerisinde olmaktan dolayı çok mutlu olduklarını dile getirdiler. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olmasının kendilerine ışık verdiğini söyleyen Oğuz Hamza ise şunları söyledi.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması bize bir ışık verdi. Bu yüzüncü yılda Bodrum'un yüz yılını yapalım dedik. Bodrum'un yüz yılı deyince tabii önce aklımıza Ali Şengün geldi. Sağ olsun o arşivini açtı bize. Binlerce fotoğrafı içinden seçimler yaptık. Yanılmıyorsam da burada onun daha önce yayınlanmamış bile görülmemiş fotoğraflar olduğunu düşünüyorum. Sağ olsun bu konuda imkan sağladı. E son otuz yılında da ben de varım. Ben son yirmi yılı yaptım burada. Sürekli fotoğraflıyorum. Binlerce fotoğrafım var. Dia arşivim var. Dijital arşivim var. Onların içinden de bir seçki yaptık. iki bin yirmi üçe kadar getirdik.
Vakfın yıllar önce kaybettiği binasına yeniden kavuştuğunu dile getiren Akademia Vakfı Başkanı Özay Kartal şöyle konuştu.
Artık e, Bodrum'un merkezinde bir e, kültür vahası olarak tarih, felsefe, arkeoloji ve bu nevi sergiler, resim sergileri, heykel sergileri yapılabilecek e, bahçemizi, binamızı organize ettik ve e, Bodrum'la başlayalım dedik. Bodrum'un yüz yıllık hikayesiyle başlayalım dedik. E, çok da güzel katılım oldu. Çok mutluyuz ve bundan sonra e, bu tip faaliyetlerimiz artarak e, devam edecek. Bodrum'un merkezinde Bodrumluların e, kendi evleri gibi görebilecekleri e, kültür merkezleri, kültür e, et, faaliyet alanı var. Bütün Bodrumlara hayırlı olsun. E, biz de onlara layık güzel şeyler yapmaya çalışacağız.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılının Bodrum'da çok güzel etkinliklerle kutlandığını ifade eden Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit ise şunları ifade etti.
Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bodrum'da her kesim, devletimiz, belediyemiz, vatandaşımız, herkes güzel bir etkinlik yaptı. Biz de bundan gurur duyduk. Çok iyi şekilde Bodrum'a, Bodrum'a Cumhuriyet'e yakın şekilde Bodrum'u yüzüncü yılı kutladığımızı inanıyorum. Ben teşekkür ederim. Bugün de Akademinin sergisine geldik. Bodrum'un yüz, Cumhuriyet'teki yüz yılını burada gördük. Her an e, güzelliklerle karşılaştık. E, Ben sergi yapan, emek veren arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Çok sayıda Bodrum fotoğrafının yer aldığı sergi on iki Kasım tarihine kadar açık kalacak.